Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte Gangster Vegas oynayacağız arkadaşlar. Ama hileli, gördüğünüz gibi orada da görmeyenler için göstereyim dur. Ay. Arkadaşlar zaten korona var, izleyin yani, bari birazcık izleyin yani. Bakın arkadaşlar, hileli. Shop'a girdin mi oluyor. Ama bunlara giremiyorsun. Buna bilmiyorum neden giremediğimi de. Arkadaşlar oyuna internetsiz giriliyor. Bunu söyleyeceğim ben. Bu videoda diğer videolarda yapamadığım şeyleri de yapacağım. Aslında o zaman yapabiliyordum da. Neyse boş verin bu konuyu, uzun sürer. Şimdi arkadaşlar ilk önce kıyameti koparmayacağız. İlk önce birazcık arabalarla gezeceğiz. Bu arabalar çok kötü yani. Hızlı gidiyor diye alıyoruz. Üstünde kadın var. Kötü bir araba yani. Yani ne alalım? Bunu almayalım. Buradan almayak mı? Ne alak? Ha arkadaşlar şurada uygun bir şey var. Uygun nerede o? Heh. Arkadaşlar bunun sürülmesi çok kolay ya. Diğer motorları ben süremiyorum. Arkadaşlar az önce bir kıyameti kopardım da bayağı. Ondan dolayı bu arabayı almıştım. Elimde de Los Alamos bir şey var. Los Alamos nükleer bir şey bir şey. 3 seviye. Ama oğlum var ya arkadaşlar, atınca şey oluyor. Her yer patlıyor. Nükleer bomba gibi. Arkadaşlar üstüm kırmızı. Yani güzel olduysa yazın yorumlara. İnşallah yazabilirsiniz, yazın. Tabi Instagram'dan bazı sorular soracağım. Göstereceğim adresinde. Güzel olmuşsa yazın. Güzel olmamışsa eski haline çevireceğim. Yani bana göre güzel olmamış. Ama sizin kararlarınız daha önemli. Siz izliyorsunuz. Ben çekiyorum. Şimdi birazcık haritayı gezelim. Şimdi arkadaşlar benim bu oyunda en sevdiğim şey ne? Oyunda dünyanın bir ucundan ta diğer ucuna kadar seyahat etmek. Hadi kafadan atıyorum yani, buraya gidelim. Kafadan atıyorum bak. Ya da buraya gidelim. Kıyameti nerede koparalım? Kıyamet şurayı ya. Şurayı ya, aynen. Travel yapmayacağım, kendim gideceğim. Arabayı boşuna almadık.
Şöyle gidelim biz. Gitmesini normalde ben göstermem de oyunu görün yani eğlenceli mi diye siz de yüklersiniz. Çünkü nasıl yüklendiğini göstereceğim. Tabi bunu silip değil. Bunu silerseniz arkadaşlar şey oluyor. Ama size değer yani, ben silerim. Gene şu anda yolu kaybettik. Of. Bu uzun sürecek biraz ya. Böyle yani Türkiye'de bir arabayla bir kadına ya da erkeğe çarpsan yani kıyamet günü geldi demek. Ama burada bir şey çarptın mı adamlar sadece kafasını kolluyor ya. Bu da saçma bir şey. Şöyle gidelim. Biz burada mı kaldık? Evet. Aa, buraya arkama saklanacak yer de var. Ha. Buraya bir hair poster mı atsak? Ne yapak? Ne yapak buraya? Bak. O. Güzel patladı, güzel. Arkadaşlar bir dakika. Of. Şuradan ben bir daha bir şeye bakacağım. Arkadaşlar hileli de dronlar yanınızda olmuyor. Onun nedenini bilmiyorum. Şimdi birkaç tane daha sürüm deneyeceğim ben. O sürümlerde de o bak mesela şurada bak. Bu işaret yok. Mesela buradaki yok. Bu işareti göremiyorum burada. Bakın yok. Bugün yok. Bugün yok. Şimdi arkadaşlar bunu kullandınız mı azalıyor. Ben neden olduğunu hiç anlamadım. Yani bunu boy 5 yapalım da herhalde bittiğinden dolayıdır ya. Neyse arkadaşlar bir kıyameti koparalım. Sonra gideriz birazcık o XApp ya da APK dosyaları yükleme önerileri veririm ben size. Şimdi arkadaşlar kıyametin kopması için ilk önce bunu bir polise ateşleyeceğim. Sonra dünya yıkılıyor işte, böyle patlıyor. Geberiyor adam ya. Adamın cenazesini nükleer santralde veriyorlar cenaze. Oha oha, çüş çüş çüş. Bu kadar da olmaz hocam hocam, ayıp.
Şimdi şuradan bam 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 bam. Gerçekte böyle bir patlama olsa haberlere 1000 kere çıkarız. Gerçekte böyle bir patlama oldu mu patlıyor yani arkadaşlar. Çok da önemli bir şey değil diyor. Aman biz öleceğiz zaten. Zaten cenneti hak edemeyeceğiz. Cehenneme gidelim diyorlar. Onun için çok önemsemiyorlar yani. Şurada da bir kafes var. Orada neymiş ya? Bir şuraya gidelim. Bakın. Ha yok, kafes değilmiş. Boşuna da geldik buraya da. Neyse. Aa, polis beylicikler gelmiş cikler. Aa lan 5 oldu lan. Lan 5 oldu lan lan lan. Hey çiğdin. Arkadaşlar şu an inşallah helikopter gelmemiştir. Hay şu ağzımı açmayaydım keşke ya. Keşke, keşke, keşke dedi, keşke. Lan oğlum bir rahat bırakın lan. Oğlum lan bak size sıkın. Pat, pat, pat. Lan. Ya oğlum kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir şeyin yakınında durursanız bir de onu patlatmaya çalışırsanız çok fena ölüyorsun. Bak. Bak işte en sevmediğim yanı bu. Şuradan bu tank gelirse demek ki siz çok büyük bir suçlu oldunuz. Şuradan hemen can bas. Can bas, can bas, can bas. Abo vurulduk vurulduk. Kaç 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 kaç. 50.000 tane attım, 50.000 tane. Orada ölün geberin siz hadi. Nerede ya bu? Bu helikopter neredeydi? Nereye gitti? Ben mi göremiyorum? Bir yere kamufle olmuş herhalde. Lan tövbe estağfurullah. Lan ben arkadaşlar ben heyecandan mı göremiyorum yoksa şeyden mi? Harbiden mi yok? Aha. Aha yine bu geldi. Aha yine. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Lan durdurulmuyor oyun. Oyunu durduramıyorum. Heh, durdurdum. Arkadaşlar oyunu durduruyorsunuz. Shop'a giriyorsunuz. Buradan yani hileli de tankı alıyorsunuz. Ama en sondaki mesela diyelim ki bunu aldınız. Oradaki tank buna 1000 basar. Mesela onlardaki tank bu. Demek ki biz büyük bir suç işlemişiz. O bunu anlatıyor. Ve bu oyunda şöyle bir şey var. En iyi şeyler, en iyi itemler rare oluyor ya da uncommon oluyor.
Yani bu oyun efsanevi ya da epik tanımıyor. Öyle diyeyim. Bak şu an bunun legendary olması lazım. Legendary bir şey var mı? Bak rare var, epic var. Yani başka da bir şey yok. Saat kaç? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Bunun legendary olması lazım şimdi. Çünkü en sonda ve yani gerçekten de hakkını veriyor. Bunu bir deliver yapalım. Deliver. Canım anam anam anam, tövbe bismillah, çok çok vurdu, aşırı vurdu. Yani bir insana bu kadar yapılır mı? Yemin ediyorum. Yazıklar olsun. Şu an Türkiye olsa vicdanlı davranmıştı yani. Hiç kibar davranmıyorlar. Kibar davransalar ben belki yumuşayacağım. Belki gideceğim karakola teslim olacağım siz. Nereden biliyorsunuz? Bunlar bu Amerikan polisi zaten. Bunlarda inat var. İnat var bunlarda. Adam tekerleğin altından geçti ya. Çocuk sanki. Oh, stop man, stop man. Ay, şunu da kapat. Başımı şişti ya. Lan oğlum ben buradan neden geçemiyorum lan? Yemin ediyorum drift ata ata. Tövbe de estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çok kayıyor bu tank. Ya yemin ediyorum bu yarış arabaları bile bu kadar kaymıyor, haberiniz olsun. Yani şimdi niye durdum ben? Tövbe, tövbe. Burada görünmez duvar mı var ya? Oy oy. Şöyle git. Arkadaşlar aslında ben böyle yapmamam lazımdı da. Neyse tankla da idare ettik. Lan. Önde polis var arkadaşlar, böyle gidemeyeceğiz. En iyisi biz bir şey yapalım. Ha şey travel yapacaktım ben. Gidecektim uçak pistini, oradan uçak kaldıracak uçuracaktım da buradan boş ver.
Arkadaşlar bu çok güzel. Bununla uçak. Bunun uçak güzel. Aa, 93. Aa, ne kadar ileride. Aa. Aa. Aa, tam bir bas, tam bir bas. Tam bir bas. Ateş et, ateş et. Vur. Kır, dök. Parçala. Bam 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 bam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İn araba, in arabadan in. İn arabadan. Aa, arabadan in. Lan arabadan in. Sorry, sorry demesi kolay, sorry. Ya öf, şimdi de hareket edemiyorum. Ya var ya, yapacağın işini. Ay sıkıldım. Zaten kıyameti de kopardık. Kaçmamıza gerek yok şimdi. Şimdi hareket ediyoruz. Ya, lan iyi ki bu uçak sipariş etmiş. Sipariş. Ya bu da bana doğru geliyor. Bir tane jet daha jet sipariş edeceğiz. Zaten para var ya, bir tane jet sipariş ettik diye havalara uçarız normalde. Şeyde, hilesizde. Ya acı lan, acı bir acı. Bir insan acır be. Acır. Acır olur bir insan. İnsan bir acır olur. Acın olur. Atlayayım mı lan? Burada mı? Nerede? Dur ben P'mi göremiyorum. Lan oğlum sizlerin lan. Geberin. Allah Allah, peşimi bırakmıyorlar iki saat. Nerede bu P? Herhalde şurada bir yerlerde. Şöyle gidelim. Lan burada ölmeyeyim ben. Ölürsem çok kötü olur. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya oğlum bunlar da bu taktiği biliyor ya. Bu taktiği bilmeseler şimdi ben bunları yenmiştim de. Lan tövbe estağfurullah. Lan bir atmayın bomba. Rahat bırakmıyor adamlar. Ya oğlum atma bomba, atma. Atma. Etmeye. Ha, etmeye.
Lan eğitmiye ya. Oha, 6 mı oldu lan? Hadi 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 hadi, hadi. Ulaşıyorum. Ulaş ulaş. Hadi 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 ya. Ya hadi düşme düşme. Gebereci karakter bu ya. Oğlum şimdi 6'ya geçecek bu. Bir çıkamadık şuradan. Ya. Aa, öldüm öldüm dirildim şimdi. Ölüyorum ölüyorum diriliyorum. Arkadaşlar ben bir çıkayım, size gösteririm ben o zaman. Şuradan bir videoyu durduralım biz. Aa, video durmuyor. Evet arkadaşlar. Bir zahmet havaya çıktım. Oradan askerleri öldürdüm. Şu an jete binemedim. Çünkü bomba attı helikopter. Hadi hadi. Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Heh. Hop hop hop. Hadi. Uç. Uç bebek uç uç. Yakalayamadınız değil mi? Yakalayamadınız değil mi? Lan oğlum ateşten bıktım lan. Hayatımda mermi görmek istemiyorum artık. Şundan biraz az. Şundan biraz daha al. Bundan biraz daha al. Ve al. Allah'ım yarabbim. Aa, bu common mı? Bu uncommon mı? Bu mancommon mı? Arkadaşlar şimdi kıyameti atlattık. Güzel. Şimdi arkadaşlar ilk önce ama onu ayrı bir videoda göstereceğim. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar şimdi. İnşallah geri görüşürüz. Bakarız ben nasıl video çekeceğime. O zamana dek sağlıcakla kalın. Sağlıkla kalın. Dışarı çok çıkmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan kapatamadık. Video.